Kimse bize öyle parmak sallayamaz. Hele hele bu toprakları var eden, savaş meydanlarında kuran kurucu liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı üslupsuz bir şekilde hakaretle kaleme dökeyim, yazayım, tehdit edeyim anlayışı hiç kimsenin hakkı ve haddi değildir, olamaz. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu Tunceli'de dünyaya gelmiş, onurlu, şerefli, medeniyetin ve uygarlığın şehri olan, Cumhuriyet'in kenti olan Tunceli'de bir ailenin çocuğu olarak hiçbir kardeşi okuyamazken okuyup mücadele eden ve halkın teveccühüyle de Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olan bir kişidir. Sıradan bir kişi değildir. Orası Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün koltuğudur her şeyden önce. Hangi siyasi parti liderine karşı yapılırsa yapılsın, kime yapılırsa yapılsın biz yine aynı tepkiyi gösterirdik. Çünkü biz Cumhuriyet'in kentinden geliyoruz. Cumhuriyet'in ve bu Türkiye Cumhuriyeti'nin evlatlarıyız bizler. Eğer ille de bir tokmak, ille de bir kötek olması gerekiyorsa Cumhuriyet'in hakimlerinin, savcılarının, yargının, hukukun tokmağı olmalıdır. Kimsenin haddi olmamalıdır. Sayın Genel Başkanımız yalnız değildir. Herkes bunu bilecek. Tunceli halkı da, Türk milleti de yanındadır. Biz her zaman haksızlığa uğrayanların yanındayız. Dün ayağına mermi atıldı. Daha önceki gün linç edilmeye kalkıldı Sayın Genel Başkanımız. P K K çapraz ateşe tuttu. Ama hiç kimse şunu unutmasın. Bunlar bizi yıldırmaz. Sayın Genel Başkanımız yalnız değildir. Biz Cumhuriyet Halk Partililer olarak başta ben kendi adıma söylüyorum. Sonuna kadar yanındayız. Herkes bunu böyle bilsin.